Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. E A F C yirmi beş futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda milli takım işlerine bakış atacağız. Milli takım teklifleri nasıl kabul edilir? Milli takım kadrosuna nasıl geçilir? Ya da milli takım kadrosu nasıl oluşturulur ve nasıl istifa edilir? Geri o işi bırakılır vesaire, bunlara bakış atacağız. Tabii ki öncelikle milli takımı alabilmemiz için oyunun en başında çıkan oyun ayarlarında milli takım işlerini kapalı değil açık tutmamız gerekiyor. Eğer ki milli takım çalıştırmak istiyorsak bunun açık olduğundan ya da açık olarak oyuna başladığınızdan emin olmanız gerekiyor oyun severler. Oyunun en başında oyun ayarları, üst sekmeye baktığınız zaman da genel ayarlar diyor ve yönetim beklentilerinin hemen altında milli takım işleri teklifleri açık olması gerekiyor. Bu ayarı etkinleştirdikten sonra, oyuna başladıktan sonra gelen milli takım işleri bize bildirim olarak gelebileceği gibi, ki şöyle gelen kutusuna baktığımızda mesela iş teklifini sözleşmesini görüntüle diyor. Eğer ki bunu kaçırırsak, eğer mesela arşive düşmüş ise, mesela şu anda Katar'da hem arşivde gözüküyor hem de gelen kutusunda iki teklif gözüküyor. Buradan hemen ofise geliyoruz. Ofiste iş arama kısmında sağ analogla altta gördüğünüz gibi değiştirdiğimizde milli takım işleri çıkıyor. sekiz tane mesela mevcut teklif varmış kulüp bazında. Milli takım bazında da bir tane iş teklifi var. Buraya giriyoruz iş aramaya. Teklifi kabul et diyebiliyoruz ya da reddet diyebiliyoruz ya da beklet diyebiliyoruz. Misal burada şu anda üst tarafta hemen bekletin üstünde bir satır var. Eğer sizden üç Kasım iki bin yirmi dört tarihine kadar bir yanıt alamazsak teklifi iptal edeceğimizi diyor. Burada bir opsiyon vermiş bize. üç Kasım'a kadar bir tarih vermiş. O zamana kadar bekler ya da kabul edebiliriz ya da reddedebiliriz şeklinde. Buradan girebildiğimiz gibi tekrar edelim. İş arama kısmında üst sekmeden baktığımızda altyapının ve özelleştirin hemen arasında ofis var. Ofise geliyoruz ve iş aramada sağ analogla değiştirerek de gördüğünüz gibi kulüp ve milli takım işleri arasında gezinebiliyoruz. Veyahut da bildirimlere girip bildirimleri gelen kutusu üzerinden de şu anda gördüğünüz gibi ekranda basarak da yine aynı kutu çıkıyor. İki taraftan da girebiliyor. Biz şimdi bildirimden değil de diğer taraftan girelim. Sanki bildirimi kaçırmışız gibi yapalım. Ofise girelim. Ofisten iş arama, milli takım işlerine girelim ve de Katar'ı kabul edelim. Bakalım Katar bize ne katacakmış. Onu görmüş oluruz.
Şimdi takımımızı seçtik. Mesela merkeze geldiğimizde halen Roma'da gözüküyoruz. Peki nasıl geçeceğiz? Ekranın sağ üst köşesine A S Roma yazısının ve kulüp armasının hemen yanında sol tarafında R üç yazısını görüyoruz. R üçe bastığımızda gördüğünüz gibi bir ekran çıkıyor. Kulüp mü, milli takım mı, hangisini seçeceksek milli takım seçtiğimiz zaman da milli takım kadrolarına giriş yapabiliyoruz. Ek olarak da şunu hatırlatalım. Milli takım havuzuna girebilmek için milli takımı seçtiğimizde, yani R üçe bastığımızda, milli takımı seçtiğimizde sekmelerde öyle bir menü yok. Bunun için bildirimde geliyor. Yani maç öncesinde, turnuva öncesinde de dostluk maçı öncesinde şu şekilde bir bildirim geliyor. Gördüğünüz gibi milli takım seçimi, kadro seçimi vesaire diye. Tekrar hatırlatırım. Bu bildirimin haricinde kadroda, transferde, altyapı, ofis yazı, özelleştirde böyle bir menü çıkmıyor. Yani milli takım havuzuna ulaşabilmemiz için dostluk maçları öncesinde ya da resmi turnuvaya başlamadan önce bu seçeneğin bildirime gelmiş olması gerekiyor. Ancak o zaman şöyle bastığımızda bu tip bir menü çıkacak. Ve de mesela şu kaleciyi tıklayalım. Mesela Norveç Kadınlar Milli Takımı'nın havuzundaki oyuncular bu kadarmış. Buradaki havuzdan seçebiliyoruz. Değiştirme yapabiliyoruz. Ne zaman? Dostluk maçı başlamadan önce ya da resmi turnuva başlamadan önce bildirim şeklinde geliyor. Ve bu tek sefer, bunun bir dönüşü yok. Mesela bunu kadroyu kaydet dediğiniz anda görev tamamlandı diyor ve gördüğünüz gibi o seçenek yok oluyor. Bir daha çıkmıyor. Ne zamana kadar? Yeni bir turnuva başlayana ya da dostluk maçı başlayana kadar çıkmayacak oyun severler. O yüzden de dikkat edin. Bu biraz sakat olmuş, biraz çok kullanışlı olmamış açıkçası. Öyle kafamıza göre giremiyoruz havuza. Bildirim geldiği zaman anca etkileşime geçebiliyoruz. Onun haricinde bir menüde yok. Bu yönden de dikkatli olmak gerekiyor. Peki nasıl buradan çıkacağız? Yani havuzu evet söyledin, takım yönetimini söyledin. Peki nasıl çıkacağız? Nasıl böyle iptal edeceğiz? Yine R üçe basıyoruz. Katar'ın kutusunun gördüğünüz gibi üçgene basarak teknik direktörlük görevinden istifa et yazıyor. Seç yazısının hemen üstünde. Katar ambleminin altında. Üçgene basarsak gördüğünüz gibi soruyor. İptal diyelim. Üçgene basarsak atıyor. Attı. Gittik. Yeni bir teklif gelirse bildirime düşecek. Bildirimden kaçırırsak da ofise gelerek iş arama kısmında buradan takip edebiliyoruz. Şu anda olmadığı için çıkmayacak. Evet oyun severler, bu şekilde de milli takım işlerini görmüş olduk. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.